Yasin suresinin faziletiyle alakalı Peygamber Efendimizin hadisleri var. Ben onlardan sadece iki tanesini inşallah okuyayım. Her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin suresidir. Bir başka hadislerinde yine sevgili Peygamberimiz, ölmek üzere olan hastalarınızın başında Yasin suresini okuyun buyurur. Gerçi surelerin faziletleriyle alakalı pek çok hadis uydurulmuştur. Şu sureyi şu kadar okursanız şu kadar sevap kazanırsınız gibi surelerin faziletiyle alakalı pek çok uydurma hadis var. Hatta o hadisleri uyduranlardan bir tanesine sormuşlar, neden böyle yapıyorsunuz diye de adam demiş ki, insanlar hep insan kitaplarına yöneliyorlar. İnsanlar hep Rabbani'nin, Gazali'nin kitaplarını okuyorlar. Biraz da Allah'ın kitabına yönelsinler. Biraz da Allah'ın kitabını okusunlar diye biz bu hadisleri uyduruyoruz demiş. Niyet iyi de olsa gerçekten çok fecaat. Çünkü Peygamber Efendimizin bu konuyla alakalı hadisleri var. Onlardan bir tanesi bakın şöyledir. Men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar. Kim ki benim söylemediğim bir sözü bana izafe ederek naklederse, bana bir yalanı isnat ederse o cehennemden yerini hazırlasın. Ateşten yerini hazırlasın. Evet, surelerin faziletleriyle alakalı çok hadis uydurulmuş ama az evvel okuduğum iki hadis sahihtir. Her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin suresidir. Yasin suresi Kur'an'ın tümüne kan pompalayan bir kalp mesabesindedir. Tevhid, risalet ve ahiret konularını en güzel bir biçimde anlatan, Kur'an'ın adeta atan kalbi, çarpan kalbidir Yasin suresi. Keşke bütün Müslümanların kalplerinde Yasin suresi olsaydı, bütün Müslümanlar Yasin suresini bilselerdi. Sureyi bilmekten kastım 10 dakikada ezberden okumak değildir. O surenin muhtevasını anlamak, o surenin muhtevasına uygun bir hayat yaşamaya çalışmaktır. Ölmek üzere olan hastalarınızın başucunda Yasin suresini okuyun derken sevgili Peygamberimiz, bunu da şöyle anlayacağız. Adam hayattayken ona Yasin'i duyuracağız. Adam hayattayken Yasin'in muhtevasını ona anlatacağız. Adam yaşarken Müslümanca bir hayat yaşayacak, ölüp giderken de Kur'an'ın özeti mahiyetinde olan Yasin'i ona hatırlatacağız. Değilse adam hayattayken ona Yasin'i duyurmamışsak, Adam Yasin suresinin muhtevasına uygun Müslümanca bir hayat yaşamamışsa, onun başucunda 1000 Yasin okusanız, 1000 hatim inseniz de ona zerre kadar bir faydası olmayacaktır. İşte hadisleri böyle anlıyoruz.